Dikkat et Azad, biberlerin olmasın acı. Çok kaldı sen de şimdi ver bana o tacı. Ben tüm piyasanızı yerle bir edeceğim. Gittiğin garaja tetikçi göndereceğim. Dikkat et Azad, biberlerin olmasın. Sen söyle dön önce biz döndürürüz seni. Beşiktaş'mış söylesene kaçıncı bitirdiniz ligi. Sen ver konserini. Ucubeler ön safta. Bizim paralar her zaman duruyor alt rafta. İsmin Azad, söylüyorsun İngilizce şarkı. Fizik çubuk kraker, tek yumruğuma kalmadı. Egemen Pro seni bitirecek. Evinin önüne bir kasa kiraz gönderecek. Çeri çeri lady gel ayağıma babe. Podcast yapma boşuna, izlemez kimse seni.
Yes.
Alright. Woo. <laughs> Wow. No. Koş. Keepers. Goodness. No. Sen. Koş. Pa. Pa. Leader. Woo. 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 Wow.
Kamera başında yapıyorsun menemen. Çok daha iyiyim kanka, seni asla denemem. Okula girerken ceplerimi kontrol ederim. İlaçlarımı alırken dozuna dikkat ederim. Evet Azad, geç karşıma, dinliyorum seni. Saklama ellerini, görüyorum titriyor belli. Seni asla denemem. Beat'in üstünde ben anımsatıyor bana seni. Seni asla denemem. Seni asla denemem. Seni asla denemem. Seni asla denemem. Seni asla denemem.
Come on.
Seni asla denemem. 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 Seni asla denemem.